Tamam başkanım, teşekkür ederiz.
Allah hayırlı uğurlu razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Amin. Günahın sırtından düşmeyin inşallah. Selman dua edelim. Selman. Bu şehrin sanayicileri olarak hepimizin ortak hedefi hem iş yerlerimizi büyütmek hem de Konya'mızın üretimle büyüme rotasını sürdürülebilir bir yapıya getirmektir. İnşallah bizler, bizden önceki kardeşlerimizin bu hedef doğrultusunda onurla ve gururla taşıdığı bayrağı daha yükseklere taşımak için çalışacağız. Türkiye yüzyılı hedeflerine daha fazla üretim, daha fazla istihdam ve daha fazla ihracat desteği vermek için çalışmalarımızı aralıksız olarak sürdüreceğiz. Sektörlerimizin sürdürülebilirliğine katkıda bulunacak Konya'mızın üretim kabiliyetlerini daha da ileriye taşıyacağız inşallah. Biliyoruz ki dünya artık hem küçük hem de büyük bir pazar haline gelmiştir. Dolayısıyla bu dönem özellikle ihracata daha fazla odaklanacağımız bir dönem olacaktır.